Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalım ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Adopt Me'de çantamı göstereceğim. Hadi başlayalım. Zehra Dönmez istemiş bu videoyu da, o yüzden çekeceğim şimdi. Burada Little Turtle'ım var. Gördüğünüz gibi. Adı avokado. Bu şekilde. Evet. Öbürüne geçelim. Burada da pandam var. Pandişko. Ride değil, normal ama olsun. Yine de tatlı. <clears throat> Şimdi de bunu göstereyim. Burada Avustralya çoban köpeği var. Görüyorsunuz. Bu da normal. Tabii kucağıma göre büyük görüyorum. Ama olsun. Bunun adını bilmiyorum ama Rare, e, fosil egg'den çıkan. Evet. Devam. Burada da bir tane ondan var. Burada da Rabbit'im var. Rabbit. Evet. Böyle. Normal. Rare. Bu şekilde. Evet. Öbürüne geçelim. Burada da bir tane dingom var. Yine aynı normal. Burada da dört tane buffalom var. Bunları neon yapacağım arkadaşlar. Burada normal dogum var. Burada da neon dogum var. Evet. Bunlar var petlerimde. Şimdi Petwear'a geçtik. Burada bir tane e, fasulye gelmeden önce kazıdığımız şeylerden çıkan. Bu da gül. Bu da küpe. E, bu da taç arkadaşlar. Bu da atkı. Evet. Bu da e, adını bilmiyorum. Bu da gözlük. Kalpli ve morlu. Yedirmeyeceğim ya. Neyse sonra şey yaparım. Burada da e, çanta var. Burada da mavi şey var, şapka var. Herkeste vardır muhtemelen. Burada da böyle şapka var, kışlık. Burada da bir tane tasma mı neyse işte var. Ee, bunlarda dört tane pinim var. Bir tane böyle bir şeyim var. Bir tane de böyle kurdele diyeyim buna da. Bu da e, pembe şapka. Bu da pembe ayakkabı. Bu kırmızı kurdele. Bu da tasma. Kırmızı tasma. Bu da kırmızı ayakkabı.
Burada da e, şapka var. Burada da iki tane küpe var. Burada beyaz kurdele, bildiğimiz beyaz. Burada da şapka var. Burada da sarı var. Evet. Şimdi Strollers'a geçelim. Burada re, rengin bir tane Strollers var. Burada da üçlü araba, yani herkeste vardır bu da. Burada da tekli var. Food'lara geldiğimizde sadece sandviçim var zaten. Ee, şimdi arabalara geldiğimizde Human Bubble var. Burada da pizza tekerleği var. Burada da kar var. Evet. Burada da aynı şekilde common'lar. Ne bileyim, Legendary yok ama olsun. Yine de göstereyim ben. Bir tane, bunun adını bilmiyorum. Bilmiyorum. İşte böyle. Oyuncak. Sallanan. Burada uçurmak için bizi şey var ama ben şu an evde uçamıyorum. Burada da tasma var. Köpek tasması, yani dog leash. Burada da pizza float var. Burada da aynı şekilde e, kurdele gibi bir şey. Burada da tavuğumuz var. Burada da fener var geceleri. Evet. Burada da e, yine kazıdığımız yerlerden fasulye gelmeden önce çıkan şeyden. Burada eskiden kalma bir oyuncak. Böyle peti açıyorsunuz, petiniz getiriyor size. Göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle bu da. Ondan sonra e, burada yani burada da e, şey var. Adını unuttum. Böyle. Burada da unicorn rattle var. Şöyle göstereyim. Arkasından böyle şeyler çıkıyor. Ondan sonra burada da böyle yine aynısından var. Burada da aynı şekilde fosil egg'ten egg gelmeden önce kazıdığımız şeylerden çıkan bir oyuncak. Ondan sonra burada topum var. Yani bu çıkması çok normal zaten. Burada da kemiğimiz var. Burada da yine çöp. Burada da eskiden kalma bir oyuncak var. Papatya. Böyle sallanıyor. Burada da ayıcığım var. Ayıcığı çok sevdim nedense. Arkadaşlar, bu arada bu ayıcık eskiden kalmam, yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim.
Evet, giftlerden de böyle massive gift var. Burada da big gift var. Bir tane daha big gift var. Burada da small gift var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.